Esat Paşa avucumuzun içinde kıvranıyor. Lakin biz ne söylersek onu yapacak.
Onunla işimiz bittiğinde?
Padişahın gözüne girebilmek için rüşvet belgelerini saraya sızdıracağız. Onun gibi birine güvenebileceğimizi sanmıyorsun herhalde.
Peki Boris?
Boris. Evet. Boris hayatının hatasını Almanlarla ortak banka kurarak yaptı. Şunu iyi bil. Almanların eline fırsat geçse emin ol tüm dünyayı ele geçirmeye kalkarlar.
Şimdi ne yapacağız peki?
Esat Paşa padişaha baskı yapıyor. Biz de diğer taraftan Boris'i bitireceğiz.
Boris, ben de sizi bekliyordum. Rıza kalabilir eğer sizin için bir sakıncası yoksa.
Duyacakları senin için sakıncalı değilse kalsın. Şimdi bana söyle, beni kimin için sattın?
Dediğiniz gibi son zamanlarda çok açgözlü davrandınız Boris.
Öyle anlaşılıyor ki hakkınızdaki benim elimde bulunan deliller artık basit birer kağıt parçasına dönmüş. Ama gözlerinizdeki korku bana ait değil. İngilizler mi? İngilizler. Kainatın en korkulan milleti benim can düşmanımken sizin yeni müttefiğiniz olmuş.
Ellerindeki belgeler sizin bana gösterdiğiniz rüşvet belgelerin asılları. Ne yapabilirdim?
Bu soruyu bana ikinci kez soruyorsunuz. Bana gelmeliydiniz. Sizi dahiliye nazırı yapan adama. Ama işte korku insanın aceleci davranmasına sebep olur.
Onların elindeki delillerle direkt dar ağacını boylarım.
Şimdi size merhamet edeceklerini mi sanıyorsunuz? İşleri bitince sizi bir köşeye fırlatıp atacaklar. O belgeleri de saraya memnuniyetle iletecekler. Neden? Çünkü İngilizler kendilerinden başka kimseye güvenmez. Umarım artık aynı yolun yolcusu olduğumuza inanırsınız.
Son bir şey daha. Aynı anda iki efendiye birden hizmet edemezsin. Ne kadar zorda kalırsan kal. Eğer aklını kullanmayı becerebilirsen bir çıkış yolu mutlaka vardır.
Nasıl? Nasıl bir yol? Nasıl? Nasıl?